Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu aralar acayip yağmurlar yağıyor. Nisan yağmurları. Maşallah. Yalnız gök gürültüsü, şimşek, felaket. Böyle evi aydınlatıyor gidiyor. Ev aydınlatıyor gidiyor yani arkadaşlar, o derece <laughs> yağmur yağıyor. Yağsın bu aralar inşallah arkadaşlar. Zaten bir hafta boyunca yağış gösteriyor. Bu arada hançerle bozoyu bir araziye daha çıkaracağım da arkadaşlar. Yalana gerek yok. Biraz araziden çekiniyorum. Arazide şimşek olayı çok sıkıntı oluyor. Kazın lan hançer. Kazın lan bak ha, deden kazınıyor bak, dede kazınıyor. <laughs> Arazide gerçekten şimşek olayı çok sıkıntı arkadaşlar. Biraz ağaçlık mağaçlık olduğu için nereye ne yapacaksın, nereye gideceğin biraz. Hayır, gel buraya. Tereddütte kalıyorsun. Hayır. Hayır, Yavuz. Hayır. Dürdülük yapma. Da nasip olursa bugün şöyle ufaktan bir <clears throat> aşağı arka pınara doğru bir götürebilirim Bozoyla hançeri. Arazide ne yapacaklar bir daha bakalım arkadaşlar. İlk götürdüğümüzde hani kavga etmediklerinden önce götürdüğümüzde fazla bir sıkıntı yaşamamıştık. Bu sefer ne olacak, inşallah sıkıntı yaşamazlar. Bir götüreceğiz bakalım. Dişi hemen desteğe gidiyor arkadaşlar, hemen. Hançer bir oraya şey yapsın yeter ki hemen desteğe gidiyor. Hadi lan hançer. Hızlı bir şekilde şunu kızana getir oğlum. <laughs> Kurt boğanlar gelsin inşallah.
Tavukların yeri iyi olacak arkadaşlar da çok hevesliyim tavuk işini aslında. Çok severim böyle kümese girip de yumurta toplamayı. Bir de dediğim gibi burada kene mene olayı var. Börtü böcek. İnşallah onları da temizleyecekler. Tavuklar biliyorsunuz her önüne geleni yiyor. Hatta kendi cinsini bile yiyorlar biliyorsunuz. <laughs> Bak şimdi dişimiz fare çıkarıyor arkadaşlar. Oradan bir yere kaçmazsa fare yakalar. Kaçtı mı? <laughs> Bakalım bakalım. Nereye geçmiş? Yo, bu fare deliği değil aslında. Burayı diye geçti. Burada bir koku aldı da. Bak. <laughs> Bacaklarına neyine sarılıyorlar. <laughs> Çocuklar. Çocuklar. Havuz dede. Elin yüzünü yıkamadan kalkıyor lan dürzü. <laughs> Bak, ne oluyor yavrun seni boğuyor. He? <laughs> Hançer. Gel oğlum. Gel. Gel bu tarafa gel. Gel. Arkadaşlar yavruların böyle güreşmesine acayip seviyorum ya. Şöyle oturup izlemesi çok hoş oluyor. <laughs> Büyük köpekler de böyle olsa aslında birbirlerine çok zarar vermeden böyle kavga etseler, güreşseler. Ha, onların kavgası da işte birbirlerine zarar veriyorlar dürzüler. <laughs> Süt yok, süt bitti. <laughs> Düz ya. Sen ne öyle Yavuz dedenin peşinden mi gidiyorsun? He? Erkek olan bu arkadaşlar. Dişi bu. Hey hey hey. <laughs> Yavuz dedeyi de boğacak bak hala. <laughs> Hançer. Arkadaşlar hançeri gitmeden bir serbest bırakayım dedim. Hani biraz şeyini atsın diye. Yoksa araziye çıktığımızda uçuyor. Ha yine uçacak %100 de. En azından biraz daha dindirsin içindeki şeyi. Aha. Aha. Arkadaşlar yine 4K'da çektiğim için <laughs> video yine durmuş. Hemen orada durduğu yeri anlatayım. Burada hançer geldi. Dişinin üstüne bir çıktı. <laughs> Yani bu dürzü yavaş yavaş getirecek herhalde kızana. O esnayı çekememiş arkadaşlar kamera. Orada durmuş. <laughs> Aç dürze. Aç dürze. Şeyden bahsetmiştim arkadaşlar bir de. Hançer baya baya tavlandı. Boyu boyu kendi yerine geldi. Bir de şunu söyleyeyim. Babası da çok uzun bir boylu bir köpek değildi arkadaşlar Hançer'in. Yani böyle sallı bir köpekti sadece. Çok uzun bir köpek değildi yani.
Abi resmen yani ah aha bak çıkacağı da az daha. Demden çıktıydı. Yani resmen birbirlerine aşık gibi bir şeyler arkadaşlar. <laughs> Hançer biraz koşturuyor oynamak için. Öbürleri de koştursa çok güzel oyun çıkacak da ortaya. Bunlar koşmuyor. <laughs> Hançer. Kazın oğlum. Kazın oğlum. <laughs> İnşallah araziye gittiğimizde yağmur yağmaz ya. Vallahi çok acayip şekilde yağmur yağıyor. Hani yağmuru geçtim, ıslanmaya geçtim abi. Dediğim gibi o şimşek olayı var ya. Çok sıkıntı ya. Öyle bir gürlüyor ki hava. <laughs> Ya, yavrunun üstüne yatacak düz. <laughs> Bir de çok sıcak olduğu için kolay kolay birbirlerine şey yapacaklarını sanmıyorum da. İnşallah ellemezler. Neyse arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Ben yavaş yavaş Yavuz dedeyle dişiyi bağlayayım. Ondan sonra hançerle bozoyla bir arazi yapalım bakalım. Çok istediğiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Şu cücüğüyle videoyu bitireyim. <laughs> Çiş yapıyor. Görüşürüz arkadaşlar.